Evet, yine bir matematik dersinde birlikteyiz çalışkan çocuklarım. Bugünkü konumuz toplamamızı biraz daha geliştirmek, 20 içinde toplamalar yapabilmek. Toplama işlemi 2. Yavaş yavaş bir öncekinde tekrar ederek çalışmamıza başlayalım. Evet, artı toplamamızın işareti eşittir. Sonucumuzu bundan sonra belirliyoruz. Artı eşittir. Şimdi toplarımızı hep birlikte sayalım. Birinci makinede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 topumuz var. Yazıyoruz. Artımızı koyalım. İkinci makinede 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 topumuz var. Toplam kaç tane topumuz var diye soruyor. 9'u aklımızda tutuyoruz. Üzerine 9 sayacağız. 9'dan sonra 9 parmağımızı açtık. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. 9, 9 daha 18 eder dedik. Ama biraz saymamız zor oldu değil mi çalışkan çocuklarım? Şimdi size kolay bir yol göstereceğim. Evet, 9 yine aklımda. İkinci 9'umu 1 artı 8 olarak ayırıyorum. 8, bir daha 9 eder değil mi? Evet. Ve buradaki 1'i hemen buradaki 9'a ekliyorum. 9, bir daha 10 eder. Burada da 8 kalmıştı. 10, 8 daha 18. Parmaklarımı saymadan toplama işlemimi bulabildim çocuklar. Siz de bulabilirsiniz. Evet, devam edelim. İki basamaklı sayımız 10. Onluğu görmüyoruz. Bu çok yorulmuş. Biraz burada dinlensin. 0, 2 daha 2 eder. 1'i aşağıya indiriyorum. 10, 2 daha 12 eder. Evet, onluk, onluk beklesin. 5, 2 daha 7 eder. 1'i aşağıya indiriyorum.
Yine onluğumuz beklesin. 6, 3 daha 9 eder. 1'i aşağıya indiriyorum. 19. Önce birlikleri topluyorum diyor palyaçomuz. Onluğumuz dinlensin. 4, 4 daha 8 eder. 1'i aşağıya indirdim. 14, 4 daha 18 eder. 2, 6 daha. 6'nın üzerine 2 sayarsam 7, 8. Siz de yapıyorsunuz değil mi çalışkan çocuklarım? 1'i aşağıya indiriyorum. 5, 4 daha. 5'in üzerine 4 sayarsam 6, 7, 8, 9. 9 eder. 1'i aşağıya indiriyorum. Toplamada basamakları alt alta yazıyorum. Birliklerin altına birlikleri, onlukların altına da onlukları yazmam gerekiyor çalışkan çocuklarım. Evet, toplamalarımız devam ediyor. Bu sayfamızda toplama işlemlerimizin sonuçları tavşanların üzerinde. Önce topluyoruz. Sonra cevabını bulup üzerine çarpılıyoruz. 10, 6 daha 16 eder. Bulalım 16'yı. Evet, harikasınız. 11, 3 daha. 12, 13, 14 eder. 14'ü bulalım. Evet, bu cevabımızı da bulduk. 6, 5 daha. 7, 8, 9, 10, 11 eder. Bunu şöyle de düşünebiliriz. 6'yı 1 artı 5 olarak düşünelim. 5, 5 daha 10, 1 daha 11 eder. Doğru cevabı bulduk. 13, 2 daha 15 eder. Siz benden daha önce bulun. Ben biraz daha yavaş gidiyorum. 15 eder. Evet, 15'i de bulduk. 16, 3 daha 19 eder. Evet, cevabımız burada bulduk. 8, 4 daha. Bekliyorum. Evet, 12 eder. Doğru cevap burada. 15, 3 daha 18 eder. Cevabımızı bulduk. 18, 2 daha. 18'den sonra sayıyoruz. 20 eder. 20'yi de bulduk. 5, 5 daha 10 eder. 13, 4 daha 17 eder. Harikasınız. Tavşanlar da çok sevindiler. Bütün doğru cevapları bulduk birlikte. Evet, en önemli çalışmamız bu yavrularım. Hangi iki sayıyı toplarsak 10 olur? Evet, biz bulalım bakalım. 5, 5, 5 daha 10 eder. Başka? 8, 2 daha 10 eder. 6, 4 daha 10 eder. Değil mi? Evet, 3, 7 daha 10 eder. Bu iş için parmaklarımızı sık sık kullanabiliriz. 9, 1 daha 10 eder. 4, 6 daha 10 eder. Hep birlikte okuyalım. 5, 5 daha 10 eder. 8, 2 daha 10 eder. 6, 4 daha 10 eder. 3, 7 daha 10 eder. 9, 1 daha 10 eder. 4, 6 daha 10 eder. Şimdi hangi iki sayıyı toplarsak 20 olur? Tabii ki 10, 10 daha 20 eder. 15, 5 daha 20 eder. 13, 7 daha 20 eder. 11, 9 daha 20 eder. 16, 4 daha 20 eder.
18, 2 daha 20 eder. Haydi hep birlikte toplama işlemlerimizi yapalım. Önce birlikleri topluyoruz çalışkan çocuklarım. 4, 2 daha 6 eder. 1'i aşağıya indirdim. 16. 3, 3 daha 6 eder. Onluğu aşağı indirdim. 16. 5, 4 daha 9 eder. 1'i aşağıya indirdim. 11, 8 daha 8, 1 daha 9. 1'i aşağıya indirdim. 19. Büyük sayı aklımda. 6, 2 daha 8. 1'i aşağıya indirdim. 18. 6 aklımda. 3 daha 7, 8, 9. 1'i aşağıya indirdim. Çok kolay. 4. Üzerine 4 saydım. 8. 1'i aşağıya indirdim. 7 aklımda. Üzerine 2 saydım. 9. Onluğu yazmak için de 19. 8'i aklımda tuttum. 2 daha 10. 10 da burada 20. İsterseniz bunu ikinci yoldan yapalım. 18'in üzerine 19, 20 olarak da sayabiliriz. 0, 8 daha 8, toplamada 0, etkisiz eleman. 1'i aşağıya indiriyoruz. Sayımız 18 veya 10, 8 daha 18 eder diyebiliriz. Toplama işlemi çok kolay diyor arkadaşlarımız. Size de öyle geliyor değil mi çocuklarım? Evet, bu etkinliğimizde 8'e 4 eklememizi istemişler. 8 aklımda. Üzerine 4 sayıyorum. 9, 10, 11, 12. Toplam 12. 5'in üzerine 6 ya da 6'nın üzerine 5 ekleyebilirim. 6, 5 daha 7, 8, 9, 10, 11. 11 eder.
Büyük sayının üzerine küçük sayıyı sayalım. 7'nin üzerine 5 sayıyoruz. 8, 9, 10, 11, 12 eder. 12'nin üzerine 3 sayıyoruz. 13, 14, 15 eder. 15'in üzerine 5 sayıyoruz. 16, 17, 18, 19, 20. Siz de benimle beraber sayıyorsunuz değil mi akıllı çocuklarım? 11'in üzerine 7 sayıyoruz. İsterseniz ikinci yoldan yapalım. 7, bir daha birliklerini topladım 8. Onluğu da yazdım 18. Sayarak da yapabiliriz. Önce birliklerini toplayıp sonra onluğunu yazarak da yapabiliriz. 3, 3 daha 6, onluğunu da yazdım 16. 18'in üzerine 2 sayalım. 19, 20. 17'nin üzerine 3 sayalım. 18, 19, 20. Harikasınız. Önce birliklerini topluyoruz. 2, 3 daha 5, onlu indiriyorum 15. 5, bir daha 6, onlu aşağı indiriyorum 16. 5, 4 daha 9, biri aşağıya indiriyorum. 9'un üzerine 2 sayacağım. 10, 11. 9, 2 daha 11 eder. 0, 3 daha 3. Biri aşağıya indirdim. 10, 3 daha 13 eder. 3, 1 daha 4. Biri aşağıya indirdim. 11, 3 daha 14 eder. 8, 2 daha 10 eder. 13, 7 sayacağım üzerine. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 eder.
4, 3 daha 7 eder. 10'lu indirdim. 17 eder. 6, 2 daha 8 eder. 10'lu aşağı indirdim. 16, 2 daha 18 eder. 17'nin üzerine 3 sayacağım. 18, 19, 20 eder. Evet, ne kadar hızlandınız değil mi? Uçaklar gibi hızlı. 4, 2 daha 6 eder. 10'lu indirdim. 14, 2 daha 16 eder. 12'nin üzerine 8 sayıyorum. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 eder. 5, 4 daha 9 eder. Biri aşağıya indirdim. 19 eder. Toplamada verilmeyen toplananı nasıl bulacağız çocuklarım? Birinci toplananı vermemiş. İkinci toplanan 4, toplam 12. Çocuklar diyor ki 4'ün üzerine 12'ye kadar sayarım. Hadi hep birlikte sayalım. 4'ten sonra parmaklarımızı açıyoruz. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kaç parmak saydık? 8. 8, 4 daha 12. Şimdi bunları yapmak için 5'in üzerine sayıyorum. Nereye kadar sayacağım? 9'a kadar. 5'ten sonra 6, 7, 8, 9. Kaç parmak saydım? 4 parmak. Evet. 6'dan 10'a kadar saymamı istiyor. 6'dan sonra sayıyorum. 7, 8, 9, 10. Evet, yine 4 parmak saydım. Evet, 7'den sonra 15'e kadar saymamı istiyor. 7'nin üzerine sayıyorum. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 8 parmak saydım. Evet, 9'dan sonra 13'e kadar saymamı istiyor. 9'dan sonra sayıyorum. 10, 11, 12, 13. 4 parmak saydım. 8'den 14'e kadar saymamı istiyor. 9, 10, 11, 12, 13, 14. 6 parmak.
Evet, bu kez birinci toplananı vermiş. İkinci toplanan belli değil. Yine çocuklar diyorlar ki 8'in üzerine 11'e kadar sayarım. Evet, biz de aynısını yapalım. 8'den sonra 11'e kadar saymamızı istiyor. 9, 10, 11. Buradaki bilinmeyen sayı 3. 7'den 13'e kadar saymamı istiyor. 8, 9, 10, 11, 12, 13. 6. 9'dan sonra 16'ya kadar saymamı istiyor. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 7. 6'dan 15'e kadar saymamı istiyor. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 9 parmak saydık değil mi çocuklarım? Evet, 12'den 20'ye kadar saymamı istiyor. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 8 parmak saydık. Evet. 15'ten 20'ye kadar saymamı istiyor. 16, 17, 18, 19, 20. 5 parmak saydık değil mi yavrularım? Düzenli olarak her gün 5 tane işlem yapmanızı ve bu işlemleri büyüklerinize kontrol ettirmenizi istiyorum. İşlem matematiğin temelidir. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın canım yavrularım.